Aziz Sıddık kardeşlerimiz, Leyali-i aşerenizi ve gelen idinizi ruhu canımızla tebrik ve o çok mübarek gecelerdeki amali salihanızın ve dualarınızın makbuliyetini rahmet-i ilahiyeden niyaz ediyoruz. Bu on gece Kur'an-ı Azimüşşan'ın vel fecr ve leyalin aşr kasemi ile onlara verdiği ehemmiyete binaen o geceler Leyle-i Kadir ve Beraat ve Mi'rac nev'inde büyük kıymetleri var. Çünkü hac sırrıyla bütün alemi İslam namına her taraftan gelen binler hacıların bütün kainatla alakadarane bir tarzdaki makbul hasenatlarına ve ümmeti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hakkında ettikleri dualarına, o gecelerde amali saliha ile meşgul olan müminler hissedar oluyorlar. İnşallah nur şakirtleri o büyük kazanca mazhardırlar. Hatta diyebiliriz ki uykuları da ibadet sayılır. Elbette böyle ağır şerait içinde gayet ciddiyet ve tam gayret ile ulumun en yüksek derecesindeki iman ve Kur'an hakikatlarının dersinde en mükemmel talebelik vazifesini yapan nurcular, bu leyale-i aşerede uykuda dahi nurlarına tam mazhardırlar. El-Bâgî huvel-bâgî, umumunuza birer birer selam ve selamet ve dareyinde saadetlerinize dua eden kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh.